Tokat'ın Sulusaray ilçesinde yaklaşık bir buçuk saat arayla dört nokta yedi ve dört nokta bir büyüklüğünde iki deprem oldu. Depremden etkilenen üç ilçede eğitim öğretime bir gün süreyle ara verildi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın internet sitesinde yer alan bilgiye göre saat sıfır bir sıfır altıda merkez üssü Sulusaray ilçesi olan dört nokta yedi büyüklüğünde sarsıntı kaydedildi. Deprem dokuz virgül doksan yedi kilometre derinlikte kaydedildi. Sarsıntının çevre illerden de hissedildiği öğrenildi. Yaklaşık bir buçuk saat sonra aynı yerde dört nokta bir büyüklüğünde bir deprem daha kaydedildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya depremin ardından sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı: Tokat ili Sulusaray ilçesinde dört nokta yedi büyüklüğünde meydana gelen depremde AFAD'la ilgili kurumlarımızın tüm ekipleri saha taramalarına devam etmektedir. An itibariyle olumsuz bir durum yoktur. Gelişmeleri takip ediyoruz. Depremden etkilenen vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Allah ülkemizi ve milletimizi afetlerden korusun. AFAD'ın sosyal medya hesabından yapılan açıklamada şu ifadeler yer aldı. Tokat ilimizin Sulusaray ilçesinde saat sıfır bir sıfır altıda meydana gelen dört nokta yedi büyüklüğündeki deprem sonrası an itibarıyla olumsuz bir durum bulunmamaktadır. Saha tarama çalışmaları devam etmektedir. Etkilenen vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi sunarız. Tokat Valisi Numan Hatipoğlu, Sulusaray, Artova ve Yeşilyurt ilçelerinde okulların bugün tatil edildiğini bildirdi. Hatipoğlu, Sulusaray ilçesinde gece saatlerinde dört nokta yedi ve dört nokta bir şiddetinde depremlerin olduğunu söyledi. Bölgede ara ara artçı depremlerin yaşandığını ifade eden Hatipoğlu, çok şükür depremde herhangi bir olumsuzluk yok. Kaymakamlığımız, AFAD, emniyetimiz ve jandarmamız bölgede tarama çalışmaları yaptılar. Herhangi bir olumsuzluk olmadı. Sulusaray, Artova ve Yeşilyurt ilçelerinde okulları bugün tatil ettik dedi.
Engel olmuş yapacağımız hiçbir şey yoktur. Sallandı, bir artçı geldi işte, neyse. Ne olduğunu tam olarak anlayamadık. Aşağı indik yani.
Şu an tedbir amaçlı.
Tedbir amaçlı aşağı indik. Bilmiyorum yani daha artçılar olacak mı olmayacak mı onu tam olarak bilmiyoruz şu anda. Allah sonumuzu hayır etsin yani. Allah'tan gelen öyle bir şey diyeceğimiz bir şey yok.
Saat biri beş geçiyordu. Yatak sallandı. Sallanınca bir an yerimizden kalktık. Kızlarım da vardı küçük iki tane. Onları da aldık ve dışarı çıktık. Şu anda bekliyoruz.
Daha sonra oldu mu peki abi?
Daha sonra olmadı, yok.
No.
dört nokta yedi olmuş. Bayağı hissettik onu da. Şu anda aşağıda bekliyoruz.
Teşekkür.
Gerçekten ben deprem bölgesinden gelmişim de zaten çok rahatsız oldum şu an.
Nasıl oldu peki abla? Hissettiniz değil mi? Geçmiş olsun.
Sağ olun. E, Aslında ben e, Siverek'te kalıyorum. Buraya Tokatlıyım. Tesadüfen bugün geldim, izne geldim. Aslında biz e, altı Şubat depremini de Şanlıurfa'da çok iyi hissetmiştik, yaşamıştık. E, tam uyumamıştık. E, yatak e, kanepe sallanmaya başladı. Daha önce de böyle büyük bir e, badire atlattığımız için e, Tedbir amaçlı kendimizi dışarıya attık ama bayağı hissettik yani. Sallandı kanepeler yani.